Evet, Trabzon Çaykara yöremizden merhum Hacı Ahmet Aydın Mecidiye'nin kıymetli oğlu Mehmet Hulusi Aydın'ı bugün Turgutpaşa Pendik Turgutpaşa Camisi'nden son yolculuğunu uğurlamak üzere cenaze namazına eşlik eden sevenler doğrultusunda son yolculuğa uğurlayacağız. Bana bak, Kerim Aydın'ı alın aranıza. Bak Metin, Metin. Kerim, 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 Kerim. Kerim, Kenan Bey de geldi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatül mevt tümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Mevla Teala Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri kelam-ı kadiminde biz iman edenlere böyle buyuruyor. Her canlı taşıdığı canı kendisine emanet ettiğimiz o ruhu bir gün tekrar sahibi olan bizlere iade edecektir. Her canlı bir gün o canı tekrar sahibine verecektir. Onun için sohbette de söylediğimiz gibi aziz kardeşlerim, asıl gideceğimiz vatana hazırlık yapmak, bu cenazelere geldiğimizde bu cenazelerdeki gaye, amaç unutulmamalı. Müslüman cenazeye iki nedenle katılır. Birincisi mevtaya rahmet dilemek. Bunu elhamdülillah Müslümanlar olarak yapıyoruz. Ama bir ikincisi rahmet dilemek kadar daha önemlisi belki cenazeden ibret almak. Bugün Mehmet abimiz 3 kumaşa sarılmış beze burada yatıyor. Bize hüsnü zannımız odur ki şöyle sesleniyor. Kaddimuni kaddimuni. Hatta ilk önce bana, hoca acele et. Çok uzatma. Benim bu dünyada zindanım, çilem elhamdülillah bitti. Ben cennete uçacağım. Beni niye bekletiyorsun? Efendimiz öyle buyuruyor. Mevta öyle seslenirmiş. Kaddimuni kaddimuni. Beni çabuk acele götürün. Cennet bahçesi gibi olan kabir, güllük gülistanlık beni bekliyor. Allah Celle Celaluhu böyle nida etmeyi hepimize nasip eylesin. Aziz kardeşlerim, herkese nasip olmaz. Bu ilk gecesi, Miraç gecesi, evet, toprağa verilmek, yani ilk gecesinin Miraç gecesi olmak. Hüsnü zannımız odur ki Allah Celle Celaluhu bizim bilemediğimiz, derler insanların günahlarına şahit olursunuz ama tövbelerine şahit olamazsınız. Gece yarısı bir Miraç'ta, Miraç'ta değilse Ramazan'da bir Kadir gecesinde kalkmış gözyaşlarıyla Seccadeleri ıslatmış, Ya Rabbi yeter artık bırakıyorum demiş olabilir. Biz bunu görmemişizdir. Bilmiyoruzdur. Onun için genç kardeşlerim, bu Mehmet abimizin ölümü bizim dirilişimize vesile olsun inşallah. Şu mübarek Recep-i Şerif ve Şaban-ı Şerif ve sonrasında Ramazan-ı Şerif hatırına bazı ahlak-ı zemimemiz, bazı kötü huylarımızı artık bırakalım. Artık bırakalım. Bilelim ki bir gün evet bu ölüm bize de gelecek. Ve hiç, hiç beklemediğimiz zamanda gelecek. Ya işte namaz borcu vardı, kul hakkı vardı, şunla görüşecektim, bununla helallaşacaktım. Yok. Onun için aziz kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu Mehmet abimize bu vesileyle ahireti irtihal eden bütün büyüklerimize gani gani rahmet eylesin. Allah Celle Celaluhu bu cenazeye iştirakımız vesilesiyle her birinize Uhud Dağı kadar sevaplar ihsan eylesin. Allah Celle Celaluhu buraya gelip buraya geldiğimiz gibi dönmeyip bazı güzellikler buradan kazanıp artık namazıma başlayacağım. Artık o kötü ahlakımı terk edeceğim. Çünkü ben de biliyorum ki bir gün ben de öleceğim ve ben de tabuta girip ben de bu bastığım toprağın altına gireceğim düşüncesiyle kendimize şöyle biraz daha çeki düzen vermeyi, biraz daha babalığımızı, evet bacılar burada, anneliğimizi, evlatlığımızı biraz daha güzelleştirmeyi, babamızın, annemizin elini öpüp onların hayır duasını almayı, belki kalplerini kırmış, gönüllerini küstürmüş isek, baba, ana, bir eşeklik yaptım affedersin. Yani haklı veyahut haksız, o senin atan öyle demek. Veyahut evlada karşı bazen oluyor ki sinirlendirebiliyor. Şimdiki özellikle gençler olsun şöyle bir kucaklayıp, evet, çünkü Hazreti Ebu Eyyub el Ansari peygamberin dediği gibi her namazını son namaz diye kıl. Her secdeni, her duanı son. Çünkü yavrunu son görüşün olabilir. Ananı babanı son görüşün, dostunla son buluşman olabilir. Allah Celle Celaluhu iman, Kur'an'la bir hayat sürmeyi, sonunda da huzuruna iyi bir mümin muvahhid olarak cenneti cemalullah hak ederek varmayı Rabbim nasip eylesin inşallah.
Amin.
Cemaat tamam mı?
Tamam mı?
Evet, aziz ve çok kıymetli cemaat-i Müslümin, tanıyanlarınız, tanıyamayanlarınız ama sevdiğiniz için uzaktan yakından buraya gelen her biriniz. Merhum Mehmet Hulusi Aydın Beyefendi hal hayatında iyi bir mümin, iyi bir muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Eder misiniz?
Ederiz.
Eder misiniz?
Ederiz.
Allah Celle Celaluhu şahitliğinizi kabul eylesin. Amin. İnsan halidir. Bazen insan kaşlarını çatması bile karşıdakini üzebiliyor. Neden küseceği, neden darılacağı bilinemiyor. Olur ki herhangi bir nedenle hak hukuk taalluk etmiş olabilir. Mehmet abimize dünyevi, uhrevi, maddi ve manevi haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Gür sesle bir daha helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allah Celle Celaluhu helallığınızı kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Mezarlık dolu, dolu, Dolayoba. Evet, belediyemizin, evet. Buyurun. Kıldıracak. Buyurun.
Namaz niyet yapar mısın?